Fakirde cep olur, zenginde kasa, fakirden aşırır kasa dolmasa. Fakirinki dolmaz cebi deliktir, zenginden damlamaz kasa çeliktir. Bir kesesine biri dinine, biri cılız biri büyür enine. Büyüktür kütürü sığmaz tabuta, cılıza gelen yok tabuttan tuta. İş hesaba gelir, defter açılır, kasadan sorulur, cebe geçilir. Mizan kurulur ki miskali tartar. Yalana dönmez dil ağzını yırtar. Bir kefede biri, birinin de biri. Birinin lekesi birinin kiri. Tedavülden kalkar üstteki akçe, aynı ölçüdedir kaşıkla kepçe. Ektiğini biçer hasat zamanı, ayıkla bakalım sapla samanı. Kah asmalı köprü, kah kıldan ince, altta gaya kaynar karşısı bahçe. Kah taş dikilir, kah mermer başına, neticede baykuş konar taşına. Birinin başında miras kavgası, birinin kefene yetmez parası.